Of Ege ya. Of, poz kesip montumu da almadım. Dondum, neredesin?
Nereye kayboldun Melis? Melis! Melis!
İşte bu kadar.
Ya kızım bir dursana. Ya bir dursana.
Ya tamam. Konuşacak bir şey yok. Söyledin zaten Zeynep'e her şeyi.
Ben bir şey söylemedim. O kendisi görmüş.
Ya konu görmesi mi? Nasıl anlattığını duydum Ege. Ben seni öpmüşüm, sen beni öpmemişsin. Sanki senin kucağına atlamışım gibi. Ya hem annemle babam anlatırsa? Ne yapacağım ben o zaman? Rezil ettin beni ya, of!
Melis.
Yavaş abla. Ay. Nazire Hanım! Nazire Hanım!
Nazire abla pazara gitti. Naciye Hanım'a ne oldu?
Bir şey olmadı Zeynep. Çok iyi bak, böyle keyfinden uzandı durdu burada. Ay Zeynep beni delirtme Allah aşkına. Hemen bir kolonya getirir misin?
Ya Feraye ne oluyor? Kızın bir suçu yok. Niye yükleniyorsun kızı?
Sen inatla görmüyorsun ama onun yüzünden bu haldeyiz Bülent. Ya bu saatten sonra sakın benden nezaket bekleme.
Buyurun.
Teşekkürler Zeynep. Abla iyi misin?
Melis nerede?
Biraz önce çıkmıştı.
Ne diye gitti? Zeynep ne oluyor? Ege neden buradaydı?
Tamam Zeynep. Hadi sen git işlerine bak. Biz hallederiz kızım.
Feraye.
Abla?
Ay yavaş.
Abla iyi misin?
Bülent. Ya neler oluyor ya? Duyduklarım doğru mu? Ayrılacağız mı dediniz siz? Ha?
Evet abla. Boşanmayı ben istiyorum. Artık bu oyuna dayanacak gücüm kalmadı çünkü.
Nereye kayboldu bunlar ya?
Melis bak hava buz gibi, giy şunu.
İstemiyorum dedim.
Bak yeni çıktın hastaneden.
Ya istemiyorum dedim, istemiyorum.
Hasta olacaksın.
Bana merhamet gösterme, yardımını istemiyorum.
Melis! Melis!
Melis, Ege. İyi misiniz? Ne oldu?
İyiyim.
Kızım ne yapıyorsun sen, delirdin mi? Bana öfkelisin diye yapılır mı bu?
Ya peşimden gelme demedim mi sana? Utanıyorum işte.
Melis yaran kanıyor.
Yaram mı?
Melis?
Dikişlerim.
Melis? Melis? Melis?
Geçmiş olsun. Teşekkürler.
Daha iyi misin?
İyiyim. Pansumanı yenilediler işte.
Bülent amcayı arayayım mı?
Hayır sakın.
Bak sabah söylediğin yalandan sonra bunu da öğrenirse işler iyice karışır.
Asıl ararsan daha da karışır. Bu durum aramızda kalsın olur mu?
Tamam.
Ben... Üf, bu da saçma oldu. Böyle nereden başlayacağımı bilemedim.
Hı. Ege bir şey söylemedi bana. Ben geldiğimde gördüm sizi. O halde. Öpüşürken işte. O yüzden yalnız bırakmak istedim sizi.
Sinirlenmedin yani.
Neden kızayım ki? Zaten bir karşılığı yokmuş Ege tarafında.
<laughs> Ha, yani Ege'den yana bir karşılığı olsa ya da Ege bana aşık olsa hesap soracaktın. Öyle mi?
Söylediğimden bunu çıkarmana inanamıyorum.
Bu küçümseyici tavrının nedeni Ege'yi hala seviyor olman ya da kıskanıyor olman mı?
Ne kıskanması? Nereden çıkardın bunu?
Bilmiyorum. Anlamaya çalışıyorum ne düşündüğünü. Kafamda bin tane soru var.
Korkum yok. İstediğini sorabilirsin.
Tamam. Madem öyle bizi yılbaşı gecesi öpüşürken gördün de neden...
Tamam Melis, yeter.
İzin ver. Aklında ne varsa konuşalım.
Madem gördün, neden gelip hesap sormadın? Ya da Ege'nin canını en çok ne zaman acıtırım diye mi bekledin sustun?
Melis, Zeynep öyle bir şey yapmaz.
O yapmaz ama ben yaparım değil mi? Senin telefonlarını açmayan ben değilim yalnız Zeynep. O böyle kaçıp gitmese eğer babam ne kuşkulanırdı ne de ben bir yalan atmak zorunda kalırdım. Bir de olaya bu tarafından mı baksan acaba?
Ne yapmamı bekliyordun Melis? Sizi öyle görünce şok oldum. Çıksam karşınıza ne diyecektim ki? Yalnız bırakmak istedim sizi. Düşünmek istedim.
Düşünecek ne var? Bu aşk bitmedi mi? Neden susuyorsun Zeynep? Ege ile ilişkiniz bitmedi mi diye soruyorum sana. Sen sustukça hepimiz kavga ediyoruz, farkında mısın?
Ege'ye karşı içimde hiçbir his yok. Bitti her şey. Bu yüzden kavga etmenize de gerek yok.
Zeynep.
Benim okula gitmem lazım.
Zeynep, Ege ile olan durum. Aramızda kalırsa sevinirim. Yani babam duyarsa daha kötü olur.
Ben kimseye gidip laf yetiştirmem zaten. Size mutluluklar.
Bak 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 bak. Şuna bak ya. Bir şey rica ediyoruz yani yine laf sokup gidiyor.
Sen de çok üstüne gittin ama.
Ne yaptım ben? Hala sana aşık mı değil mi diye öğrenmeye çalıştım.
Öğrendin de ne oldu?
Ya niye bana kızıyorsun ya? Ne yaptım ben şu an? Ege, ah! Ah.
İyi misin?
Tamam yok bir şey. Sen git Zeynep'in peşinden, ben hallederim.
Tamam dur kalkma yat. Dinlen biraz daha. Doktorla konuştum. Eve gidebilir misin?
Ah, tamam.
İyi misin?
Ha iyiyim, iyiyim, iyiyim. Senden çok utanıyorum.
Tamam artık Melis, unut. Olan oldu. Bir daha tekrarlanmayacak zaten.
Doğru. Tekrarlanmayacak. Yani başını belaya soktum. İşleri karıştırdım belki ama pişman değilim. Çünkü ben aklımla değil kalbimle hareket ediyorum. Kalbimde de sadece sen varsın. O öpüştüğümüz günü de asla unutmayacağım.
Melis.
Tam her şey için teşekkür ederim. Bundan sonrasını ben hallederim.
Vay be. Ya Melis sana inanamıyorum var ya. Bak Ege beni boğmaya gelmediğine göre sen bu işi tereyağından kıl çeker gibi hallettin.
Önce dürüst oldum. Ege'yi yanıma çektim. Sonra dudaklarından öptüm. Utandım. Şimdi de mağdura dönüştüm.
Ya yemin ederim Truva atı gibisin bak.
Sana söyledim Arda. Bak benimle işbirliği yaparsan kısa sürede ikimiz de istediğimize ulaşırız. Sen en büyük darbeye hazırlan. Gücünü topla. Çünkü Zeynep sana koşa koşa geldiğinde Ege'nin öfkesiyle sen başa çıkacaksın.
Zeynep için her türlü acıya hazırım.
Ya şöyle tut.
Hayır, şu tarafta.
Ya bir saniye. Uf, çekme dur. Olmaz.
Vallahi ayarladım. Gülümse.
Böyle mi ayarladın? Bravo Ege. İkimiz de yokuz.
Ama gülüşümüz var, mutluluğumuz var. Daha ne olsun?
Çok kısa sürdü. Ama mutluyduk. Kaybettik sevincimizi. Bitti her şey.
Ege'ye karşı içimde hiçbir his yok. Bitti her şey.
Hiçbir şey bitmedi. Sana inanmıyorum. Sen hala beni seviyorsun. Yine mutlu olacağız. Yine güleceğiz.